Merhaba. Hızla kalkınan ve halkının refahını arttıran ülkelerin önemli bir bölümü Türkiye'nin tersine paralarını değersizleştiriyor ve döviz fiyatlarını alabildiğine yükseltiyorlar. Yani bizdeki gibi Merkez Bankası'nın kasasını boşaltma pahasına dövizi baskılamıyorlar. Bu ülkeler hangileri? Bunu niçin yapıyorlar? Bunu yaptıklarında enflasyon yükseliyor mu? Hayat pahalılaşıyor mu? Yoksa ülkelerinin kalkınması, halkın refahının artması yolunda bir takım ek avantajlar mı sağlıyorlar? Bu yayında bunları konuşacağız. Fakat öncelikle gerçek döviz değerinin ne olduğu, nasıl hesap edildiği, piyasalara dönük hangi öngörüleri kolaylaştırdığını öğrenmek isteyenler için videonun sonuna kapsamlı bir metin yerleştirdim, bunu haber vermek isterim. Çünkü anlatımı bu grafikler üzerinden gerçekleştireceğim. Gerçek döviz değeri grafiklerini açarak konuşacağımız ülkelerin ilk sırasında Arjantin yer alıyor. Arjantin aynen bizim karbon kopyamız gibi bir ülke. Bizim iki bin birdeki krizimizi onlar iki bin iki yılında yaşadılar. iki bin on ikiye kadar dövizi de enflasyonu da nispeten kontrol altında tuttular. Çünkü krizden yeni çıkmışlardı. Çünkü başta bankacılık olmak üzere daha disiplinli bir ekonomik sisteme geçilmişti. Çünkü o dönemde küresel likidite bol, para çoktu. Ancak iki bin on dört iki bin on yedi aralığında her iki ülkede de önce döviz artışı hızlandı, sonra enflasyon. Çünkü tasarruf, ihracat, cari denge ve ödemeler dinamiği olarak her ikisi de yetersizdiler. Aradan geçen zamanda sağlıklı ekonomik politikalar geliştirememiş, zayıf kalmışlardı. Tıpkı kriz öncesindeki gibi yine döviz açığıyla yaşıyor, döviz bulmakta zorlanıyor ve yüksek faizlerle borçlanıyorlardı. iki bin on yediden itibaren ise ipin ucu tamamen koptu. Türkiye'de doların PiyasaDegeri gerçek değerin üzerine çıktı. Grafikte aydınlattığım bölümden bunu görüyorsunuz. Arjantin'de ise bu zaten üzerindeydi ancak yüzde otuzlar seviyesindeydi. Artan zorluklarla birlikte buradaki pozitif sapma oranı daha da yükselerek iki yüzün üzerine fırladı. Her iki ülke için de dövizin aşırı yükselmesinin tetiklediği bir enflasyon belasını gösteriyor bu grafikler. Türkiye bu sorun karşısında aldığı kararlarla yağmurdan kaçarken doluya tutuldu. Çünkü bilime değil batıla sapıldı. Akla değil otoriteye boyun eğildi. Enflasyonla savaşın iki aracı olan faiz ve döviz olağanüstü baskılanmaya başladılar. Grafikten bunu görüyorsunuz. Doların PiyasaDegeri doğal olmayan yollarla zoraki bir şekilde gerçek değerin altına indirildi. Ülkenin önünü ekonomik politikalarla açmak yerine yanlış para politikaları ile boşuna zaman kaybedildi ve her şey çok daha kötüye gitti. iki bin yirmi bir yılından başlayarak faiz ve döviz baskılanırken amaç enflasyonun yükselişini dizginlemekti. Ancak bunda başarılı olunamadı. Gerçek enflasyonun seviyesi Arjantin'le aynı yüksek seviyelerde kalmaya devam etti. Türkiye'nin bu para politikasının aynısını İran'da iki bin on sekiz yılından beri uyguluyor. Ben bunu söylediğimde şimdi aklınıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. Nasıl oldu da İran'a varıncaya kadar bunları bilebiliyorsun diye merak edebilirsiniz. Şimdi size sırrımı açıklayacağım.
Öyle çok geniş araştırmalar yapmama gerek kalmıyor. Çünkü bu ülkelerin izledikleri politikaları ve aldıkları sonuçları farklı ülkeler için geliştirdiğim gerçek dolar değeri grafiği üzerinden çok net izleyebiliyorum. İşte İran'ın grafiği karşınızda. Mavi renkli PiyasaDegeri çizgisinden anlıyoruz ki İran iki bin on sekiz yılından beri doların değerini kendi parası karşısında sabitlemiş. Doların gerçek değeri ise artmaya devam etmiş. Nitekim Aralık iki bin yirmi üç itibariyle negatif sapma oranı eksi iki yüz elli sekize kadar ulaşmış durumda. Bunu yapabiliyorlar çünkü totaliter bir rejim var orada biliyorsunuz. Ayrıca bu ülke her ne kadar ambargolarla başı dertte olsa da petrol ihracatçısı bir ülke. Parasının değerini arttırarak elindeki petrolü çok düşük kâr marjlarıyla olsa dahi daha rahat satmayı hedefliyor. Fakat bu yüksek negatif sapma oranını ilelebet devam ettiremezler elbette. Bir noktada devalüasyona mecbur kalacaklardır. Nitekim görüyorsunuz daha önce iki bin iki yılında tam dört buçuk katlık, iki bin on iki yılında da iki katlık devalüasyona gitmişler. Yine gideceklerdir. Fakat aşırı geciktikleri de ortada. Peki biz Türkiye olarak niçin paramızın değerini arttırmayı seçiyoruz? Petrolü olan bir ülke değiliz. Bilakis dövizin baskılanması bizim ihracatımızı engelleyen bir nitelik taşıyor. Sadece ve sadece enflasyonun daha fazla fırlamaması için bunu yapıyorlar. Oysa Arjantin ile olan mukayesemizde de gördük. İzlediğimiz ekonomik müdahalelerle bunu başarabilmiş, yani enflasyonu kontrol altına almış değiliz. Bakın bizim benzerimiz bir diğer ülke olan Güney Afrika gerçek döviz değeri grafiğine. Dolar fiyatı son on senede iki buçuk kattan fazla yükselmiş. Fakat bu ülkede enflasyon kontrol dışına çıkmamış. yüzde beşler civarında seyretmeye devam etmiş. Zaten Güney Afrika hiçbir zaman yüksek enflasyon sarmalına düşmemiş bir ülke. Tarihi boyunca en fazla yüzde on beşler civarında enflasyon görmüşler. Aslında ekonomisi öyle ahım şahım bir ülke de değil. Bizden üç kat daha yavaş büyüyorlar. Fakat anlaşılıyor ki enflasyon konusunda Güney Afrika'nın başarıp da bizim başaramadığımız başka bir durum var. Ayrıca şunu da anlıyoruz ki dövizin yükselmesi illa enflasyonun yükselmesi anlamına gelmiyor. Döviz yükselirse mutlaka enflasyon da yükselir inancı doğru bir denklem değil. Bunu size diğer ülkelerin grafikleri üzerinden de kanıtlayacağım. Peki Güney Afrika'nın Aralık iki bin yirmi üç itibariyle yüzde yetmişler seviyesini aşmış pozitif sapma oranı gelecekte nasıl bir seyir izleyecek? Bu sorunun iki yanıtı var. Doğal olan ilk yanıt dövizin piyasa fiyatı ile gerçek değerinin eninde sonunda birbirlerine eşitlenmesi yönünde olacaktır. Güçlü ve piyasaya müdahale etmeyen ekonomilerde yaşanan durum budur. Ancak ikinci bir yanıt daha var ki bu yayına başlama nedenimi izah ediyor. Belki de Güney Afrika bu yolu özellikle seçmiş, pozitif yönlü bu tırmanışı, yani doları aşırı değerlendirme politikasını kasten yürürlüğe koymuş da olabilir. Bunu nasıl yapabilir? Niçin yapsın böyle bir şey? Evet, sıra geldi. Herkes aya, biz yaya bölümümüze.
İlk örneğimiz olarak Endonezya'nın gerçek dolar değeri grafiğine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin on ikiden bu yana paralarının değerini Güney Afrika'nın da üzerine çıkarak tam iki kat düşürmüşler. Sırada İsrail var. Onlar bu politikaya oldukça yeni, son zamanlarda başlamışlar. iki bin yirmi yılından Aralık iki bin yirmi üçe kadar olan dönemde İsrail şekeli yüzde elliyi aşkın nispette değersizleşmiş durumda. İsrail'in yaptığının bir benzerini dünyanın gelişmiş ekonomileri arasında en başlarda yer alan Japonya'da uygulamaya başladı. Grafik üzerinde görüyorsunuz, bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana ilk kez paralarının bu kadar değersizleşmesine izin verdiler. Japonya'nın iki sene öncesine göre gerçek değerinden artık yüzde elli daha ucuz. Ya da tam tersini de söyleyebilirsiniz, dolar iki senedir yen karşısında ilk kez bu kadar pahalı. Hele ki iki bin on bir yılından bugüne olan tabloya bakıldığında yenin toplam gerilemesi yüzde doksanı aşıyor. Bir Arap ülkesi olarak Mısır'da son dönemde parasını değersizleştiren ülkelerden. Hem iki bin on altıda hem iki bin yirmi ikide iki kere devalüasyon yaptılar. Paralarını iki kata yakın seviyelerde değersiz tutmaya çalışıyorlar. Aralık iki bin yirmi üç itibariyle yüzde yetmiş iki oranında değersiz paraları. Doların değerini arttırma politikasını Türk Cumhuriyetleri arasında en yüksek oranlı olarak uygulayan ülke Kazakistan. iki bin on üç yılından beri Kazakistan tengesinin değerini dolar karşısında iki virgül iki kat düşürmüşler. Hindistan yükselen bir ekonomi olarak öne çıkıyor biliyorsunuz. Onların grafiğindeki piyasa ve gerçek değer hatları nasıl da bir timsah ağzı gibi açılmış, farkında mısınız? bin dokuz yüz seksen birden bu yana paralarının değerini yedi buçuk kat düşürmüşler. Şimdi de ekranınızda Güney Kore gerçek döviz değeri grafiği bulunuyor. bin dokuz yüz seksen yılında bu ülkeyle aynı seviyedeydik. Onların ekonomilerinin fırlamasındaki faktörlerden birisi işte bu grafikte yer alıyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde paralarını beş kat değersizleştirmişlerdi. Güçlü bir sanayileşme ve kalkınma hamlesini bu şekilde ihracat avantajına çevirip küresel anlamda dev şirketler yaratmayı ve halkın refahını arttırmayı başardılar. Günümüzde bu farkı hala koruyorlar. Güney Kore wonu Aralık iki bin yirmi üç itibariyle bin dokuz yüz seksen bir yılına göre beş buçuk kat değersiz durumda. Ve elbette Çin, Amerika'nın en çok kızdığı ve döviz manipülasyonu yapmakla suçladığı ülke. Adeta doların kıçına takmışlar füzeyi arşa gönderiyorlar. Paralarının değerini bin dokuz yüz seksen birden bu yana tam kırk üç kat düşürdüler. Herkes aptal, biz akıllı, öyle mi? Dövizi değersizleştirme politikasından bir an önce vazgeçilmeli. Allah aşkına kimler yönetiyor ekonomimizi? Niçin dünyanın tersine işler yapıyoruz? İran'ı örnek alan kim? Herkes parasının değerini onlarca kat düşürmekle meşgulken biz paramızın değerini niçin arttırıyoruz? Son yıllarda içine yuvarlandığımız bataklığının dibinin olmadığının farkına varmalıyız. Bu kafayla daha çok derinlere batarız. Benden söylemesi.